Merhabalar sevgili arkadaşlar. Üniversitemizin uzaktan eğitim derslerini dinleyebilmek için Google Classroom ve Meet uygulamalarına erişim sağlamak amacıyla kurumsal mail adreslerine sahip olmanız gerekmektedir. Peki kurumsal mail adreslerini nasıl edinebilirsiniz? Üniversitemizin ana sayfasından Rebis linkine tıkladığınızda karşınıza üniversitemizin bilgi yönetim sistemi ekranı gelmektedir. Bu ekranın en altında Öğrenci e-posta adresimi öğrenmek istiyorum linkini göreceksiniz. Buna tıkladığımızda açılan pencerede sizlerden bazı bilgilerinizi girmeniz istenmektedir. Bunlar sırasıyla öğrenci numaranız, adınız, soyadınız, anne adınız ve baba adınız bilgilerini girdikten sonra Getir butonuna tıkladığınızda sizin için önceden tanımlanmış olan e-posta adresini öğrenebilirsiniz. Edindiğiniz bu mail adresini kullanabilmek için varsayılan şifrenizi aşağıdaki gibi edinebilirsiniz. TC kimlik numaranızın ilk 4 hanesi ve öğrenci numaranızın son 4 hanesi varsayılan şifrenizdir. Mevcut şifrenizi değişmek isterseniz giriş sayfasına tıkladığınızda yeni şifre oluştur linkini göreceksiniz. Buna tıkladığınızda açılan pencereden e-posta adresinizi ve sisteme kayıtlı telefon numaranızı girerek şifrenizi sıfırlayabilir, yeni şifre edinebilirsiniz.